Hiçbir alarm çalışmadan, hiçbir kapıyı kırmadan, hatta kimse fark etmeden koca bir ülkenin Merkez Bankası soyulabilir mi? Kusursuz planlanmış adımlarla aylar boyunca süren titiz hazırlıklar yapılarak saniyeler içerisinde gerçekleştirildi. Çalışanların fark etmemesi için işlem özetlerini raporlayan yazıcılar bile hacklendi. Planları gerçekten kusursuzdu ve bu devasa soygunu ortaya çıkaran yalnızca küçük bir yazım hatası oldu. Siber dünyanın gölgelerinde yazılıp zekayla adım adım işlenmiş Bangladeş Merkez Bankası soygununun sessiz, kusursuz ve neredeyse imkansız hikayesi. Soygunun ilk adımı olay gününden 9 ay önce Bangladeş Merkez Bankası'nın yaklaşık 3380 kilometre ötesindeki Filipinler'de atıldı. 4 kişi sıradan müşteriler gibi özel bir bankaya girip her biri 500 dolarlık 4 ayrı mevduat hesabı açtılar. Başka hiçbir ek işlem yapmadan bankadan çıktılar ve 9 ay boyunca hesaplardaki paraya hiç dokunulmadı. Ama ilk hack 2016 yılının Ocak ayında gerçekleşti. Bangladeş Merkez Bankası memurlarından biri gelen mailleri kontrol edip hepsini tek tek okumaya başlamıştı. Her mesai sonu bunu yapardı. Onun için rutin bir işti. Ama gelen mailler rutinin dışındaydı. Farkında değildi ama o maillerden biri diğer maillerden çok farklıydı. Hackerlarca ustalıkla hazırlanmış küçük bir yazılımı yükleyecek bir bağlantı içeriyordu. Tıklandığı anda bir komut dosyası açıldı ve hackerların erişim için kullanacağı kötü amaçlı yazılım saniyeler içerisinde Bangladeş Merkez Bankası'nın ortak ağına yayılmaya başladı. Görünürde hiçbir belirti olmasa da hackerlar artık içerideydi. Her yeri didik didik ettiler. Bir ay boyunca Merkez Bankası'nın lokal ağında sessizce dolaşıp tüm yapıyı çözdüler. Tam yetkiye sahip kullanıcıların bilgisayarlarını tespit edip işlemlerde kullanılan tüm şifreleri tek tek ele geçirdiler. Ve soygunun gerçekleştiği o büyük gün geldi. Bir perşembe akşamıydı ama sıradan bir perşembe değil. Bangladeş'te hafta sonu tatili cuma ve cumartesi günleri yapılır. Yani haftanın son günüydü. Ama o perşembeyi özel kılan tek şey bu da değil. Hikayenin devamında anlayacağınız üzere tamamen stratejik seçilmiş bir tarihti. Tüm çalışanlar bilgisayarlarını kapatıp hafta sonu tatili için evlerine gittiler. Ama serverlar her zamanki gibi açık kaldı. Yani sistemler çalışıyordu ama ofisler bomboştu. Mükemmel bir zamanlama. Bunun yanında merkez bankaları filmlerde gördüğünüz gibi nakit dolu kasalarla çalışmazlar. Nakit akışındaki tek rolleri bankalar arasındaki ödemelerin doğrulamasını yapmaktır. Ve bu doğrulamada dünyanın en güvenli ağlarından biri olarak kabul edilen SWIFT sistemi üzerinden yapılır. SWIFT aslında sadece bir yazılım. Yalnızca lisanslı bankaların erişebildiği için lokal kabul edilen ama aynı zamanda farklı ülkelerdeki finans kuruluşlarını birbirine bağladığı için de küresel sınıflandırılan bir ağ.
Lisansı olmayan hiçbir kuruluş bu sisteme bağlanamaz. Ama eğer bir hacker bu sisteme ağ içerisinde bulunan lisanslı bir bankanın domain kontrolüyle erişirse, ele geçirdiği domaine ait olan tüm para trafiğini kontrol edebilir. Ve hackerlar mailin içerisinde gönderdikleri ufak yazılım sayesinde bu domaine sahiptiler. Plan işliyordu. Hackerlar Bangladeş Merkez Bankası'nın sistemine sızmış, SWIFT yazılımını içeriden kontrol edebilir hale gelmişti. Hedefleri de belliydi. New York'taki Federal Rezervler. Çünkü Bangladeş Merkez Bankası da diğer tüm merkez bankaları gibi New York'taki Federal Rezervlerde milyarlarca dolar saklıyordu. Uluslararası işlemler bu hesaplar üzerinden yönetilir. Hackerlar Perşembe gecesi boyunca SWIFT sistemi üzerinden tam 35 farklı havale talimatı yazdı. İlk etapta talimatların tamamı otomatik olarak sorunsuz şekilde işleme alındı. Hatta ilk 5 talimat hiçbir problem çıkmadan tamamlandı bile. Ama 6. işlemde ilerleme durdu. Çünkü hackerlar bu talimatı yazarken çok basit bir hata yaptılar. 6. havale talimatı Sri Lanka'da açılmış Shalika Foundation isimli bir sivil toplum kuruluşunun hesabıydı. Ya da öyleymiş gibi gözükmesi isteniyordu ama hesabın adına Shalika Foundation yerine Shalika Foundation yazılmıştı. Manuel incelemede bir çalışanın fark etmesi çok zor olsa da otomatik sistem yazım yanlışını kolayca fark edip bu işlemle birlikte Bangladeş Merkez Bankası'ndan gelen sıraya alınmış tüm işlemleri şüpheli olarak işaretleyip manuel inceleme için askıya aldı. Bangladeş Merkez Bankası çalışanları hafta sonu tatili bitince, yani pazar günü mesai başı yaptıklarında hala hiçbir şeyin farkında değillerdi. Çünkü hackerlar yaptıkları tüm havaleleri sistem üzerinde gizlemişlerdi. Ayrıca sistemde yapılan transferlerin özetini yazdıran yazıcı o sabah çalışmıyordu. Teknik bir aksaklık olduğunu düşündüler. IT ekibi çağrıldı ve çözüm için beklemeye başladılar. Aslında bu teknik aksaklık rastlantı değildi. Hackerlar yapılan işlemleri gizlemek ve bankanın fark etmesini geciktirmek için bu yazıcıyı bilinçli olarak devre dışı bırakmışlardı. Zaman kazanmak için yaptıkları küçük bir hamleydi ve işe de yaradı. IT ekibi gelip sistemleri resetleyene kadar hackerlar yaklaşık 30 dakika daha kazandılar. Yazıcı tamir edilip işlem özetlerini yazmaya başladığında her şey ortaya çıktı. Durumu toparlayabilmek için hemen New York Fed ile iletişime geçmeye çalıştılar. Ama günlerden pazar ve New York'ta hafta sonu tatiliydi. Yetkili makamla iletişim kuramadılar. Zaten durumu toparlayabilmek için de çok geçti. Toplam 951 milyon dolarlık 35 işlemden 100 milyon dolar değerindeki 5 tanesi gerçekleşmişti bile. Gerçekleşen havalelerin 80 milyon dolarlık 4 işlemi Filipinler'de aylar önce 500 dolarla açılan ve o günden beri hiç dokunulmayan 4 hesaba gitti. 5. 20 milyon dolarlık işlem ise Sri Lanka'daki başka bir banka hesabındaydı.
Pazartesi günü New York Fed çalışanları mesai başına döndüklerinde Bangladeş Merkez Bankası'na ait olan manuel incelemedeki 30 işlemi gördüler. Tutarlar büyüktü ama asıl dikkat çekici olan transferlerin bankalar arasında değil, bireysel ve vakıf hesaplarına yapılmış olmasıydı. Doğrulamak için hemen telefona sarılıp Bangladeş'i aradılar. Bu telefon görüşmesinden sonra manuel inceleme için askıya alınan 30 işlem iptal edildi ve hemen ardından 100 milyon dolarlık 5 işlemin peşine düştüler. Sri Lanka'daki 20 milyon dolar gönderilen hesaptan parayı geri almak kolay oldu. Çünkü işlemlerin askıya alınmasına sebep olan harf hatası ve onaylanmayan diğer işlemler raporlanınca Sri Lanka durumu anlayıp çok geciktirmeden geri ödemeyi yaptı. Ama bu bir zafer değil. İşler burada bitmedi çünkü 80 milyon dolarlık 4 işlem daha vardı. Hızla bu işlemleri de incelemeye başladılar ve çok geçmeden ortak noktalarını fark ettiler. Hepsi Filipinler'de bulunan bir bankanın aynı şubesine gönderilmişti. Hemen hesapların dondurulması için o şubeyi aradılar ama telefonları açan kimse yoktu. Çünkü takvimler 15 Şubat'ı gösteriyordu. Filipinler'de Çin yeni yılı nedeniyle tüm kurumlar resmi tatildeydi. Bangladeş Merkez Bankası Başkanı ne zaman konuyla alakalı bir yerleri aramaya kalksa mutlaka işler ters gidiyordu. Zamanlama hep kötüydü. Bu kadarı şans olamazdı. Bir gariplik olduğunu içten içe hissediyordu. Ve haklıydı da. Çünkü bu soygun rastgele değil, milim milim planlanmıştı. Hackerlar Bangladeş Merkez Bankası sistemine ne zaman gireceklerini bile özenle seçmişti. Perşembe akşamı. Çünkü Bangladeş'te hafta sonu tatilinin cuma ve cumartesi günleri olduğunu biliyorlardı. Ama cuma günü New York Fed açıktı ve sisteme girilen emirler doğrudan işleme alınıyordu. Her şey düşünülmüştü. Pazartesi günü Filipinler'deki hesapların dondurulması için banka şubesi arandığında da Çin yeni yılı kutlamaları olduğu için tüm resmi kurumlar kapalı olacaktı. Hackerlar bir değil, birkaç adım öndeydi. Aslında böyle büyük mevduatlar söz konusu olduğunda para aktarılan şube müdürü durumdan haberdar edilir. Ama bu sefer olmadı. Paralar hesaplara sorunsuz bir şekilde geçmişti. Tabii bu da tesadüf değil ama henüz fark edilmedi. İnsanlar sokaklarda Çin yeni yılını kutluyordu ama soygunu gerçekleştiren hackerlar çoktan hesaplara giren paraları kumarhanelere aktarıp aklamaya başlamıştı. 80 milyon dolarlık büyük bir servet kumarhanelere geçip hızla buharlaştırıldı. Artık izlenemez durumdaydılar. Polisler boşaltılmış 4 banka hesabıyla öylece kaldılar. Üstelik hesaplarda sahte kimliklerle açılmıştı. Yani sonuç tam bir hüsrandı. O zamana kadar gerçekleştirilen en büyük banka soygunu tanınan bir ülkenin finansal kalbinde, Merkez Bankası'nda yapıldı. Tabii ki burada bırakamazlardı. İnsanlara bir suçlu, bir sorumlu gerekiyordu. Soruşturma derinleştirildi. Muhakkak birileri bulunmalıydı. Filipinler'deki hesapların açıldığı RCBC isimli bankanın iki çalışanı gözaltına alındı. Soygunla bağlantılı oldukları düşünülüyordu. İkisinin de Çin asıllı olduğu ve Bangladeş Merkez Bankası soygununda kritik roller üstlendikleri ortaya çıktı.
Bu arada da Merkez Bankası'nın sistemlerini tarayıp mail yoluyla içeriye sızdırılan yazılımı buldular. Tabii ki detaylıca incelediler. Sonuçlarsa çok şaşırtıcıydı. Çünkü bu yazılım kesinlikle amatör işi değildi. Detaylar ortaya çıktıkça saldırının arkasında Çin değil de Kuzey Kore destekli olduğu düşünülen ünlü hacker grubu Lazarus'un olabileceği ortaya çıktı. Lazarus Group daha önce de dünya çapında birçok büyük siber saldırıyla ilişkilendirilmişti. Özellikle banka ve kripto para soygunlarında adını sıkça duyuran bir hacker grubuydu. Uzmanlara göre Bangladeş Merkez Bankası soygunu grubun en büyük ve en organize eylemlerinden biriydi. Daha önce böylesi görülmemişti. Olaydan sonra SWIFT sistemi üzerinde büyük güvenlik güncellemeleri yapıldı. Merkez bankaları iç denetimlerini falan sıkılaştırdı ama yaklaşık 80 milyon dolar çoktan buhar olup uçmuştu. Ve günümüzde bile o paranın nerede olduğu hala bilinmiyor. İsterseniz bu grubun yaptığı diğer soygunları da anlatabilirim. Yorumlarda belirtmeniz yeterli. Ayrıca bu soruşturmalar yürütülürken Bangladeş Merkez Bankası Başkanı yoğun eleştirilere maruz kalıp istifa etti. İşte tarihin en gizemli ve en zekice planlanmış banka soygunlarından biri böyle gerçekleşti. Milyonlarca dolar iz bırakmadan ortadan kayboldu. Günümüzde bile bu saldırının arkasındaki isimlerin kimler olduğu kesin olarak tespit edilebilmiş değil. Videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.